Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün yine çekyat şöyle menteşesi şu e, bozuldu. Söktüm onu. E, şu perçini kırılmıştı. Perçini kırıldığı için şurası. E, ben onun yerine perçinleyemediğim için somunlu vida takarak e, bu işi çözmeye çalışıyorum. E, iki tane somun takacağım. Vida oldukça ince. Tam kalın vida değil. Burada e, perçin vardı. Perçini kırıldı. O yüzden e, somunlu vida takarak perçin vazifesini gördürüyorum. İyice sıkıyorum. Arasına plastik koydum. Vidayı kesmesin diye. Yine de o aşınır ama e, bir katkısı olur düşüncesiyle koydum. E, çift somun takarak e, vidanın e, civetası çıkmaması, somunu çıkmaması için e, iki tane takıyorum. Ve bu şekilde e, taktıktan sonra montajını yapacağım. Yerine montajlayacağım. Ve arkasında e, tutması için demir e, bir plaka kullanmışlar. Onu taktıktan sonra e, bu köşesini yerleştirip vidaladım. E, şu alt kısımdaki montajını da yapıyorum. Zaten arka tarafında pulu vardı vidada. Ön tarafında da demir olduğu için pul yok. E, somonunu takıyoruz. Somon, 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 somon. E, civetasını takıyoruz. Ondan sonra üç tane e, var burada. E, tahta hareket ede ede aşındı. Ön tarafında bayağı sürekli e, tahtanın üstüne oturmuş oldu. Bunlar çalışmadığı için e, kapanıp açılmıyordu. Açılıyordu da daha doğrusu elle kapatmak zorunda kalıyorduk. Biraz da havada durması gerekirken tam tahtaya oturmuştu. O yüzden aşınmalar oluştu. E, bunu montajladıktan sonra diğer taraftakini de takar. Dört, e, e, üç tarafında da e, vidalarla montajlanmış. Biri ana kasnak kasasına montajlanıyor. Biri arka yaslanma yerine. Diğer tarafı da oturduğumuz tarafa da e, bir tane daha demir e, parçası var. Bu askıda kalıyor. Alttaki e, ikisi birden e, buraya takılmış oluyor.
E, bu şekilde e, askıda kalmış oluyor. Tahtanın üstüne oturmamış oluyor. Buradaki bir tanesi çıktığı zaman bir, bir tane elle duramıyordu. Arka tarafı duruyordu ama ön taraftaki tamamen tahtanın üstüne geldiği için aşınmış oldu. Daha önceden yapmış olsaydık tahta o kadar aşınmamış olurdu ve yani tamamen bunu bir eski çekyattan söküp yenisiyle veya değiştirilebilir ama ben bunu şu an köyde bulamadım, gidemedik onun için. Bu kendisini tamir etmeye çalıştım ama bir çıkma veya herhangi bir yenisini alıp takılabilir. Zaten eski çekyat olduğu için e, şey yapmadım. Yenisini almadık e, ve de zaman alıyor tabii ki, onu gideceksin çarşıya, köy yerinden her zaman çarşıya gidemiyoruz. Onun için araba burada yokken taksi tutmak zorunda kalıyoruz. E, taksi tutunca da e, yüz elli gidiş yüz elli geliş üç yüz liraya mal ediyoruz. Zaten e, kendini pahalıya mal etmiş olurduk. O yüzden şimdilik idareten bunu ayarlıyorum. Vidalarını taktım. İyice sıkıştırıyoruz burayı. E, somon, somonları e, gevşemesin diye somun.
İyice sıkıyoruz. Burada şey anahtar kullanılmıyor. Kullanılır da.
Pense yardımıyla veya herhangi bir anahtarla da alyanla da e, olur. Gerekiyor. Bu vida e, taktım ve eğildi, büküldüğü için montajladığım yerden e, çıkarttım. Tekrar daha kalın bir vidayı takıyorum. O vida e, hareket ettikçe düşmüş oldu. Bu alt taraftaki e, çekyatı tutan e, demiri de şu arasına geçiriyoruz. Üç tane parçayı birleştiren bir yerde ikili ikisini birleştirmiştim. O da zaten e, takmayı unuttum diğerini. Hem onun için çıkarırken baktım vidası eğilmiş tamamen. E, onu çıkarttım. Daha kalın bir vida takarak perçin vazifesini gördürüyorum. E, ve bu şekilde e, vidasını taktıktan sonra e, oturma tarafındaki bölümünü de yerine montalayacağım. E, burası da iki vida ile tutuyor. E, iki vidasını, somonlu vidasını tutturduktan sonra e, bitmiş olacak. Burada yaylanan bir tane şey var. Onu yerine taktım. Yaylanacak bu açma kapama yapması için.
Ben kandırmam arkadaşım.
E, bir taraftan da e, kol, kol yan taraftaki kolluklarda hasar oluştu. E, buralar aşındığı için bu içteki profil demir oynadı. Tamamen çıktı. Yan taraf e, iyice eğiliyordu. Tamamen düşecek hale gelmişti. Vidalarını tutturduğumuz halde. Bu yüzden bu bölümünü de tahrip etti. Tahta aşındı. Oraya da demir bir parça ile destekleyerek tamamen e, şeyini, tahtasını değiştirme imkanımız yok. Burada öyle tahta da e, bulamam şu an. Böyle bir şey vardı. Dolap asma e, aparatı vardı. Onu buraya montaj edeceğim, e, vidalayacağım. E, metal olduğu için e, aşınmamış olacak. E, bu ara bölümünden e, demirini e, tamamen hareketsiz kalsın diye birazcık parça odun sıkıştırıyorum. Ondan sonra e, somonlu somunlu vidasını takacağım. Somon mu, somun mu? Tekrar tekrar aynı kelimeleri kullanıyorum ama civeta diyeyim daha doğrusu. Civetasını takıp sıkıştıracağım buradan. Ee, bir de pul koydum çünkü e, bu demirdeki e, delik bayağı genişti. O yüzden pul koymak zorunda kaldım. Arka taraftan da civetasını sıkıştırıyorum. İyice sıkıştırdıktan sonra tam ayarda olduğu zamanda da e, diğer demirdeki deliklerle ahşaba tutturmak için vida takacağım. Öncelikle bu civetayı takıyorum. Sıkıştırdığım zaman e, hareket etmemiş olacak bu profil demir ve yan kolluklarda sallanmamış olacak. E, arka taraftan penseyle tutup e, tornavida yardımıyla iyice sıkıştırıyorum. Sert bir şekilde tutması gerekiyor ki burası hareket etmemesi lazım. Diğer e, vidasını da takacağım. üç tane yeri var ama arka tarafa demire rastlayacağı için bir tane veya iki tane vidayı takabileceğim boşluğa gelecek şekilde ya da daha küçük bir vidayı kullanacağım. Ondan sonra iyice tutmuş olacak, sıkıca tutmuş olacak, hareket etmemiş olacak. Evet, orayı Hallettim ve şimdi küçük vidalardan, çok da küçük değil, ahşap vidaları kullanarak bu demir e, metalin e, içinde üç tane delik vardı dediğim gibi, onu sıkıştırıyorum, vidasını takıyorum ve hareket etmemesi için montaj yapmış oluyorum. E, buradan desteklenmiş olacak ve hareket etmemiş olacak. Bu vidayı tornavida yardımıyla e, sıkıyorum. Ahşap e, sunta olduğu için öyle zor takılmıyor. Bak, gayet kolay takılıyor ama çabuk da kırılıyor. Buraları aslında yaparlarken e, ahşap kullan, ağaç kullanmaları gerekirdi. Tekrar açtığım yerleri kapatıp montajladım. İçine dökülen som, e, tozları da e, alıyoruz, temizliyoruz. Ve dış taraftaki e, bezleri ve kumaşlarını kapatarak tekrar eski haline, görüntüsü olsun diye, yıpranmış olmasın, kötü görünmesin diye onu da hallediyoruz ve e, vidalarını da takıyorum. Öncelikle bu tarafa takıyoruz ki çekyata doğru taktığımızda zorluk olmaması için. Şimdi çekyatın iç tarafındaki e, vidalar, e, civataları da takıyoruz. Somun, somun. Şuna karar veremedim. Somunları takıyorum ve bu işlem de bitmiş oldu. Gayet sağlam duruyor. E, şimdi de çekyatı açıp kapatıp e, denemesini yapıyoruz ve gayet güzel oldu. Umarım sizlere de fikir olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Eğer abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.